Televizyon ekranlarında yayınlandığı 2008 ve 2012 yılları arasındaki dönemde geniş bir izleyici kitlesine ulaşan Akasya Durağı dizisinin oyuncularının yıllar içerisindeki değişimleriyle ilgi odağı oluyor. Kimi hala ekranlarda yer alırken, kimi ise acı bir şekilde hayatını kaybetti. Bizler de bugün sizlere bu oyuncularının son hallerini, hayatlarını ve nasıl vefat ettiklerini araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Onur Şan, Türk Halk Müziği sahnesinin yetenekli isimlerinden biri olarak öne çıkan Onur Şan, sanat hayatına başladığı yıllardan itibaren kalitesiyle dinleyicileri etkileyen bir müzik yolculuğuna çıktı. Türk halk müziğinin zengin repertuarını derin bir duyguyla seslendiren Onur Şan, notalar arasında özgün bir yer edinerek müzikseverlerin kalbinde taht kurdu. Konservatuvar Şan bölümünden mezun olduktan sonra müzik kariyerine hız veren Onur Şan, sadece sesiyle değil, aynı zamanda televizyon projelerindeki başarılı performanslarıyla da adından söz ettirdi. Müzik ve televizyon dünyasında önemli bir iz bırakan sanatçı, Türk halk müziğinin köklü geleneğini günümüze taşıyan önemli isimlerden biri olarak öne çıkıyor. Sivas'ta doğan Onur Şan hayatındaki önemli dönemeçlerden biri de televizyon dizilerindeki oyunculuk deneyimleri oldu. Zeytin Dalı, Yaşanmış Şehir Hikayeleri, Akasya Durağı ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi projelerdeki performansıyla izleyicilerin beğenisini kazandı. İşte oyuncumuzun son hali. Sitare Akbaş, Akasya Durağı'nda köyden gelen ve şarkıcı Onur Şan'ın oynadığı Seyit karakterinin eşi olan Zeyno rolüyle hafızalarda yer edinen Sitare Akbaş yıllar sonra değişimiyle ilgi odağı olurken, oyuncunun son olarak yaptığı Müslüm Gürses itirafı ise hayranlarını oldukça şaşırttı. Akasya Durağı'nın Zeyno'su Sitare Akbaş ile Müslüm Gürses arasında meğer kan bağı varmış. İşte Akasya Durağı'nın Zeyno'su Sitare Akbaş'ın Müslüm Gürses itirafı. Sitare Akbaş, önceki gece Kuruçeşme'de bir mekanda objektiflere takıldı. Gazetecilerle sohbet etmeyi ihmal etmeyen güzel oyuncu, yıllar sonra yaptığı Müslüm Gürses açıklamasıyla herkesi şaşırttı. Müslüm Gürses ile de akrabalığı olduğunu ifade eden Akbaş şunları söyledi. Biz Türkmen göçmeniyiz. Bana bunu büyük babam anlatmıştı. Yıllar önce üç erkek kardeş Ankara Çubuk'a göçüyor. Birisi Urfa'ya, birisi Çorum'a, birisi de Adana'ya dağılıyor. Müslüm Gürses'in büyük dedesi de o kardeşlerden birisiymiş. Bizim ailede saçlarımız çabuk beyazlar, o yüzden soyadımız Akbaş, onun da Akbaş dedi. Güzel oyuncu şimdilerde ise Kızıl Goncalar dizisinde rol almaya başlayacağı için hazırlık yapıyor.
Evin Esen, 11 Mayıs 1949 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Akasya Durağı adlı dizideki Şaziment karakteri ile ün edinen başarılı oyuncu, oyunculuk hayatına ilk kez 1987 yılında Ağlamayacaksın isimli sinema filmiyle başlamıştır. Çok sayıda oyun ve diziyle seyirci karşısına çıkan, son olarak Akasya Durağı'nda oynayan, Sinan karakterinin kayınvalidesi Şaziment'i canlandıran Evin Esen, akşam saatlerinde rahatsızlanınca komşuları tarafından Göztepe Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Esen, buradaki ilk müdahalesinin ardından iddiaya göre yoğun bakımda yer olmadığı için başka hastaneye sevk edildi. Esen ambulansla Pendik Kaynarca Özel Medicine Hospital'a götürüldü. Hastaneye geldiğinde yaşam fonksiyonları durduğu belirlenen sanatçıyı hayata döndürmek için yaklaşık 45 dakika müdahale edildi ancak başarılı olunamadı. Şeker hastası olan Esen'in beyine giden damarlarda meydana gelen tıkanıklık sonucu rahatsızlandığı ve geçirdiği kalp krizi nedeniyle yaşamını yitirdiği belirtildi. Bir diğer iddiaya göre ise çekim sırasında beyin kanaması geçirerek hayatını kaybetti. Levent Ülgen, 8 Ağustos 1962 tarihinde Konya'nın Cihanbeyli ilçesinde dünyaya geldi. Asıl adı Ömer Levent Ülgen'dir. Usta oyuncu televizyon kariyerine ise ilk En Son Babalar Duyar isimli televizyon dizisindeki Üç Kağıtçı Hayırsız Damat Kadir rolüyle tanındı. Bu karakter ve özellikle ağzından düşürmediği "Hallederiz" repliği o kadar çok tuttu ki hem karakterin hem de Ülgen'in adı bir süre sonra Hallederiz Kadir'e çıktı. Kendisi gibi tiyatro sanatçısı olan Tülay Bursa ile bir süre evli kalan Ülgen, tiyatro ve sinema çalışmalarına Ankara ve İstanbul'da devam etmektedir. Ayrıca bir dönem TRT1'de yayımlanan Bir Kelime Bir İşlem adlı yarışma programını sundu. Kanal D ve Star TV'de yayımlanan Akasya Durağı adlı dizide Sinan Kaya karakterini canlandırdı. Bu karakterle herkesin gönlünde tahat kurdu. 2013 yılında ATV'de yayımlanan Bizim Okul dizisinde Kimyacı Sıfırcı Ziya karakterine hayat verdi. Dizi kısa sürede ekranlara veda etti. Son olarak ise Show TV ekranlarında yayınlanan Aile dizisiyle yeniden ekranlara dönen Levent Ülgen'in son hali herkesi epey bir şaşırttı.
Kayhan Yıldızoğlu, Yeşilçam filmlerinin yanı sıra Çiçek Taksi, Selena, Akasya Durağı gibi sevilen dizilerden tanıdığımız usta oyuncu Kayhan Yıldızoğlu'nun ölüm haberi sanat camiasını ve sevenlerini yasa boğdu. Tiyatro ve sinemamızın önemli isimlerinden Kayhan Yıldızoğlu, 90 yaşında İstanbul'da hayatını kaybetti. Kayhan Yıldızoğlu'nun kızı Sibel Aybar, ölüm nedeni yaşlılığa bağlı diyerek sanatçının cenaze töreni hakkında bilgi verdi. Aybar, ölüm nedeni yaşlılığa bağlı. Cenazemiz pazartesi günü öğlen namazında Levent'ten kaldırılacak. Babamın isteği doğrultusunda annesinin yanına Feriköy'e defnedilecek dedi. Selena'nın Yüce Honos'una dizinin oyuncuları sosyal medya hesaplarından paylaştıkları mesajlar ile veda ederken, Kayhan Yıldızoğlu'nun eski eşi oyuncu Suna Yıldızoğlu'ndan da duygusal bir veda geldi. Sanatçı ile bir dönem evli olan ve soyadını kullanmaya devam eden Suna Yıldızoğlu paylaşımı ile herkesi duygulandırdı. Yıldızoğlu vedasında "İç dünyamı keşfeden insan, ne kadar çok öğrendim senden. Aşk bitince sevgi ve saygıyla dostluğumuz sürdü. Zeki, esprili, kültürlü, bilgili insan, hep soyadını taşımaktan onur duyduğum insan, huzur içinde uyu, kalbimde, annem ve babam gibi hep yaşıyor olacaksın" dedi.